Suzan teyze, üzüm de koyalım mı?
Yok kuzum. Önce kekin hamurunu hazırlayacağız. Sonra da ona ilave edeceğiz.
Tamam.
Hayırdır emektar, akşam akşam ne yapıyorsun?
Vallahi hanımım, Halil eve giderken söylemişti de sabahleyin Burak'ın arkadaşları kahvaltıya geleceklermiş. Benim de içimden geldi. Onlara bir üzümlü kek yapayım dedim.
İyi düşünmüşsün.
Anneanne, keki götürmeye ben gidebilir miyim? Hem Pınar ablamla Burak abimi de görmüş olurum.
Münasip olmaz.
Münasip ne demek anneanne? Ama ne olur anneanne, keki götürürken düşürmem.
Misafirleri varken olmaz. Halil bir tek bunu söylemek için mi uğramış?
Hayır hanımım, alınması gereken acil bir şey olup olmadığını sormaya gelmiş.
Halil'i tanımasam benden kaçtığını düşüneceğim. Bana görünmeden mutfak kapısından gelip gidiyor.
Yok hanımım, kaçmıyor. Bence o verdiğiniz diğer iş var ya, onu çözmeden karşınıza çıkmak istemiyor. Yoksa niye kaçsın ki?
Ne oldu Suzan teyze? Halil amcam neden anneannemden kaçıyor? Yoksa anneannem onu bastonla mı kovaladı?
Yok kızım, o anlamda değil. Öyle kaçmak değil o.
Nasıl kaçmak?
Senin yatma saatin yaklaştı. Hadi gel hazırlanalım.
Anneanne, bana masal anlatır mısın?
Tabii anlatırım. Gel hadi gel. Ha, hadi yürü bakalım.